Evet, hazırlamış olduğumuz ürünün içerisine 11 kilo arpa koyduk, 20 kilo mısır koyduk. Onun dışında 10 kilo kepek koyduk, 7 kilo 250 gram 29 proteinli pamuk tohumu küspesi koyduk. Aynı zamanda 1 kilo çelik besi mikrobesin takviyemizden koyduk. Yarım kilo mermer tozu koyduk, 250 gram tuz koyduk arkadaşlar. Peki neden böyle yaptık? Sizin almış olduğunuz ürünlerin yaklaşık kalsiyum, sodyum değerleri bu civardadır. O yüzden kullanımda hayvanlarınız bir farklılık yaşamasın diye bu değerleri yakalamaya çalıştık. Belki mermer tozunu bulamayabilirsiniz. Aslında bulması oldukça kolay. Fiyatı da oldukça ucuz bir malzeme. Neden kullandık? Çünkü hayvanın kalsiyum ihtiyacını karşılamamız için buna ihtiyacımız var. Biz bu mermer tozunu koymayıp da ürünümüzü, yani çelik VM mikrobesin takviyemizi 1 kilo değil 1,5 kilo koyarak aynı kalsiyum değerlerini yakalayabilirdik. Ama bizim mikrobesin takviyemizin içerisinde çok yüksek miktarda mermer tozu bulunmadığı için, daha ziyade vitamin ve mineral oranları çok yüksek konsantre bir ürün olduğu için ben rasyon maliyetinizi yükseltmemek adına ekstradan mermer tozu koymayı tercih ettim. Arkadaşlar, eğer siz mermer tozunu bulamazsanız 1 kilo kullanacağınız mikrobesin takviyemizi 1,5 kiloya çıkartabilirsiniz. Ama unutmayın, maliyetiniz yükselecektir. Bunun dışında hiçbir zararı olmayacaktır.